Sevgili seyirciler, Elazığ'a yatırım kararı alan Fashion Point Tekstil Fabrikası'nın inşaatına başlandı. 5. etapta yürütülen çalışmaları inceleyen Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Suat Öztürk, şehrin sanayisinde ciddi bir gelişme olduğunu söyledi.
Elazığ'a yatırım kararı alan Fashion Point Tekstil, Organize Sanayi Bölgesi'nde fabrikanın inşaat çalışmalarına başladı. Yıl sonuna doğru çalışmaların tamamlanacağı fabrikanın 5. etapta devam eden çalışmalarını yerinde inceleyen Sanayi Bölgesi Başkanı Suat Öztürk, firmanın dünyaca ünlü markalara ürün ürettiğini söyledi.
Dünyadaki ünlü markalara üretim yapan bir firma. Yani öyle rastgele bir üretim yapan değil, çok kaliteli ürün yapıyor. İstanbul'daki fabrikalarına ben gittim, gezdim. Teoman Beygil gerçekten bu işi yıllardır yapıyor. Ciddi buraya ikna ettik, getirdik. Sağ olsunlar, buraya ciddi bir yatırım yapıyorlar. Çok entegre bir tesis kuruyorlar. Kotun yanında boyası, o konfeksiyonu, her türlü teferruatıyla bir üretim tesisi kuruluyor oraya. Bu arkadaşımızın da yatırımı çok büyük.
Başkan Öztürk, fabrikanın ilk etapta 1000 kişiye istihdam planlandığını ifade etti.
25-30 milyon euroluk bir yatırım yapıyor. Buradaki istihdam sayısı 1000 kişi. Ama Teoman Bey'le yapmış olduğumuz görüşmede buradaki alanda daha büyüme alanı var. Yani bir iki yıl içinde burada herhalde 1500-2000 kişi bulacaklar. Ama ilk etapta 1000 kişiyle istihdam sağlayacaklar. Tabii bu firmalarımızın buraya gelmesinin avantajı hem Elazığ'ı çok beğenmeleri, Elazığ organize sanayisini çok beğenmeleri. Bu kadar zorluk, bak kayaları, temeller ne biçim masraflı, maliyetli olmasına rağmen Elazığ'ı tercih ettiler. Bizim hem ilgi alakamız, arkadaşlarımızın ilgi alakası, buradaki imkanlar, tabii 6. bölge şartları da getiriyor ama 6. bölgede 30 küsür tane şehir var. Burada tercih etmelerinin bazı aksiyon olarak Elazığ Organize Sanayi'nin artıları var burada. Bu artılar da göz önüne görerek bu arkadaşımız da burada inşallah tahmin ediyorum 9. ayda falan 10. ayda bu da büyük bölümünü üretime geçirecekler. Bununla beraber tabii bunların da bunları görerek gelebilecek bazı firmalarla görüşüyoruz. Onlar da inşallah buralara çekeceğiz Elazığ'a.
Elazığ'ın sanayisinde ciddi gelişmeler olduğunu ifade eden Başkan Öztürk, Organize Sanayi Bölgesi'nin şehrin lokomotifi olduğunu söyledi.
Elazığ'da sanayide ciddi bir gelişme var. Elazığ Organize Sanayi ciddi bir gelişme içinde. Elazığ Organize Sanayi Elazığ'ın lokomotifi. Bir kere ekonomik lokomotifi, İslam lokomotifi. Biz neden bahsediyoruz? Diyoruz ki önümüzdeki seneki hedefimiz 15 bin. Bir kere bu 15 bini yakalamamız lazım. Ama bu daha üst seviyelere çıkarsa Çıkabilecek durumda da tabii bazı firmalarımızın üretimlerinde gecikmeler olacak. Çünkü makine tesisat bağlantılarında sıra veriliyor bazı sektörlerde ve ilk etapta yaptığında ikinci etabının yetişmesi 2023-2024'te, yani 2024 sonunda Elazığ bu 5. bölge ve diğer yerlerde başlayan firmalarımızın hepsi tam kapasiteyle bitmiş olacak. Ama dediğimiz gibi önümüzdeki seneki hedefimiz 15 bin, 15 bini yakalamak için Elazığ'a ciddi bir katkı sağlıyor. Şu anda 8 binleri falan bulduk biz.
Sanayi bölgesinde kurulan tekstil fabrikalarının kadın istihdamına da büyük katkı sunduğunu kaydeden Öztürk, kadın çalışan sayısının 5-6 binin üzerine çıkarmayı hedeflediklerini söyledi.
Elazığ'da bayan istihdam yönünden çok büyük bir avantaj sağlıyor burası. Tekstil sektörünün bazı alanlarının gelmesi bayan elemanlarımıza, evde oturan bayan kardeşlerimize iş imkanları yaratıyor. Şu anda 2000'e yakın bayan çalışan var. Bu öyle zannediyorum ki bunun en kötü şartla 5-6 bini bayan olacak bu 15 bin hedefinin içinde. Bu da ev ekonomisine ciddi ikinci bir katma değer sağlayacaktır.
Alanda yürütülen çalışmalarla ilgili de bilgiler veren Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Öztürk, iş insanlarını yatırıma değil kazanmaya davet ettiklerinin altını çizdi.
Buranın bir kere bizim planlamayı yapan arkadaşlarımız, şehir plancılar olsun, diğer mühendis arkadaşlarımız olsun ve firmalarımızın mühendis ekipleriyle ortak entegre çalışıyoruz. Şu anda bulunduğumuz yer aşağı yukarı aşağıda tren hattının orayla rampa olarak düz bir alandı. Buralar dolgu yapıldı. Şu anda tren hattıyla buranın arasında 13-14 metre kot farkı oluşmuş. Bu ne demektir biliyor musun? O düz arazinin ön tarafına bu arkadaşımız 12-13 metre taş duvarlarla istinatlar yapacaklar bu. Ama Teoman Bey biraz zevkli bir adam, titiz bir adam. Yani çok kaliteli bir entegre tesis kuracak buraya. Yani bir etrafıyla beraber bir gül bahçesi gibi hem üretim yapacak hem çalışanların rahatlığı için çok modern bir tesis kuracaklar. Bu bölgede tamamen bizim yollarımız, çekme mesafelerimiz, yeşil alanlarımız tamamen diğer bölgelerdeki gibi hepsi yeşil alana. 2 yıl içinde her taraf yeşil alan olacak. Ve firmalarımız da burada istekli. Şimdi yeni yatırımcılar hep diyoruz yani yalnız fabrika değil çevre düzenlemesine önem vereceksiniz. Onun için işin başındayken hiç yarım işi bırakmayacaksınız. Taş duvarlarınızı, çevre duvarlarınızı, çevre çevirmelerinizi yapacaksınız. Bizler de sizler ondan sonra da çevre düzenlemelerinizi yapacaksınız. Sonradan biz etrafını çevirelim, duvarı sonra yapalım, öyle bir şeyi kabul etmiyoruz. İnşallah çok iyi bir eserler çıkacak burada. Bu memlekete yıllarca hizmet edecek. Bu arkadaşlarım da bir emek çekiyor, yatırım yapıyor. Bunun karşılığını da inşallah Elazığ'da alacaklardır. Çünkü hiçbir yatırımcı eğer kazancı, karı olmuyorsa gelip yatırım yapmaz. Biz zaten ne diyoruz sloganımızda? Biz sizi yatırıma değil kazanmaya davet ediyoruz.